Biz bugün bir helva dağıtacağız. Ali Koç bizi bıraktı Ali Koç!
Ali Koç bizi bırakma Ali Koç!
Ali Koç!
Gerçek taraftar! Ali Koç gerçek taraftar biziz! Arkandayız!
Saadettin Saran! İstifa! İstifa Saadettin Saran!
Neden? Fenerbahçe her zaman ağlayacaktır. Kerem Aktürkoğlu da <laughs>
Ahmet Çakar ne oldu Ahmet Çakar? Hani? He? Ne oldu? Bir, iki, üç! Bir baba! Bir baba! La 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 la! Ali Baba!
Sané'yi biz doksan dakika izlemek zorunda değiliz. Yunus Akgün maçın adamı, adamı yetmişinci dakikada çıkarıyor. Biz Sané'yi izlemek zorunda değiliz Okan.
Okan hocam, Saray'la Lemin, Lemina ilk geldikleri gibi değil. Antrenman görmüyor sanki bu takım. Düzeltmen lazım bazı şeyleri. Buradan büyük taraftar olarak sesleniyoruz. Bu takım bence antrenman görmüyor. Icardi'nin o kilosu ne hocam? Çok seviyoruz ediyoruz ama biraz fit olması lazım. Bir, iki, üç. Bir baba. Bir baba. La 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 la.
Biz bugün bir helva dağıtacağız. Ali Koç bizi bıraktı Ali Koç!
Ali Koç bizi bırakma Ali Koç!
Ali Koç!
Gerçek taraftar! Ali Koç gerçek taraftar biziz! Arkandayız!
Bir, iki, üç. Kim baba? Kim baba?
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
Abi öncelikle o Leroy Sané'nin aldığı para haram zukkum olsun.
Neden?
Abi ben maç boyunca bütün maçı bıraktım, onu izledim. yedi maçtır adam halen yürüyor ya. Sade yürüyorsun, aldığın para haram zukkum olsun. Bunu izliyorsun, o senden çıkar. Onu kim getirmişse ona da haram zukkum olsun. Bir de bu Victor Osimhen hani geri dönmeyecek, sezonu kapattı. Ben Victor Osimhen'in gerçek mesleğini açıklayacağım.
Buyurun.
Profesör doktor, nörolog, kardiyolog, beyin cerrahı, genel cerrah, kalp damar cerrahı, aile hekimi, diş doktoru, çocuk onkoloji, gastroloji, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi, Çapa Tıp Fakültesi Başhekimi, Acıbadem Memorial Tıp Fakülteleri Başhekimi, Profesör Doktor Ordinarius Victor Osimhen. Ra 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 ram darini ram da ra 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 ram. Hacı Pınar'ın düzü, Mevlam ayırdı bizi. Bakal Mahmud'un kızı yaktı yandırdı bizi.
Gel gel. Bakkal Mahmud'un kızı yaktı yandırdı bizi. Gel gel.
Ali Koç'a veda mesajı var mı?
Abi Ali Koç biz işimize bakalım ya. Fenerbahçe artık ee, hani bazen böyle biz çocukken annelerimiz derdi böyle fakir olan alamayan çocuklara şey yapmayın. Biz onlara bir şey Fenerbahçe öyle görüyorum.
Hmm.
Biz kendi işimize bakalım. Bu Leroy Sané'yi çözmemiz lazım ama. Kemerim var, küpem var, leye gele gel öpem yar. Uzak yoldan gelmişem, le soğuk sular içem yar. Vur kardeş sazın teline, zım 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 ezim ezim. Vur kardeş sazın teline, zım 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 ezim ezim. O yar yanımda yok iken yaşamak neme lazım. Icardi yanımda yok iken yaşamak neme lazım.
Çok teşekkür ederim. Kendine bak. Allah'a emanet ol.
Bak ben üç tane şey söylüyorum.
Söyle abi.
Buradan Türk spor medyasına sesleniyorum. İki hafta sonra lig bitecek. Lig bitecek iki hafta sonra. Spor medyası ne yapacaksınız onu düşünün. Vallahi onu düşünün.
Ahmet Çakar ne oldu Ahmet Çakar? Hani? He? Ne oldu? Abi hoş geldin. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Hoş bulduk. Ya biz inşallah bu sene yine şampiyon olacağız. yirmi altıncı şampiyonluk şimdiden hayırlı olsun diyorum ben. Eminiz, takımımıza güveniyoruz. Avrupa'da bir maçlık mağlubiyet aldık. Bu kaza diyelim. Bundan sonraki maçlarımızı inşallah alıp Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha ilerlemek istiyoruz inşallah.
Liverpool maçı var. Neler düşünüyoruz Liverpool maçı?
Ya Liverpool maçı sonuçta Ali Sami Yen cehennemini kimse, herkes biliyor Ali Sami Yen cehennemini. Ultraslan olarak biz gereken gerekeni yapacağız. Futbolcular da biraz inşallah daha iyi oynarlar. O maçtan da galibiyet bekliyorum.
Var mı Galatasaraylılara son mesaj?
Ya sonuçta bütün Galatasaraylılar zaten biz birlik beraberlik içindeyiz. Ayrı gayrı yok. Biz tek tribün, tek ultraslanız. O yüzden bundan sonraki hedefimiz zaten elli iki bin aslan. Ekranları başında milyonlar, biz kenetlenip Liverpool'u inşallah yeneceğiz.
Abi nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki galibiyet gelmemiz her zaman bizi mutlu ediyor taraftar olarak. İnşallah ben daha önce de söylemiştim, yine yineliyorum. Bu sene namağlup şampiyonluk hedefimiz olmalı. Beraberlik birkaç tane olsa da inşallah yenilmeden şampiyon oluruz. Nitekim Liverpool maçı Okan Hoca'ya güveniyoruz.
Liverpool maçı var.
Geçen maçta maalesef bazı kurguda hatalar yaptı takım oyununda. Bazı oyuncu değişiklikleri maalesef tutmadı. Bu sene bu, bu haftaki maçta inşallah en kötü beraberlik diyorum. Yenmiş, yensek daha iyi olur tabii ki.
Galatasaraylılara son mesaj var mı?
Galatasaraylılar, biz bizim çocukluğumuz kırk iki yıldır tribündeyiz. Çocukluğumuz maalesef Fenerbahçe hegemonyasında geçmişti. Çoğu kardeşimiz bunu bilmezler. on dört sene şampiyonluk bekledik. Onlar bizim şampiyonluk rekorumuzu kıracaklar diye düşünüyorum.
Nihayetinde Galatasaray'a son mesajımız birlik beraberlik içerisinde olmak dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Küfür kullanabiliyor mu?
Yok, küfür yok.
Ah be abi.
Neler düşünüyoruz?
Abi, Abi çok şey düşünmüyorum. Yavaştan şampiyonluk kutlamalarına hazırlanıyoruz. Ya yavaştan bu Saadettin Saran da istifa etsin. Bizle uğraşamazlar. Çok kötü şeyler yaşanıyor.
Var mı Ali Koç'a veda mesajı?
Yok abi. Daha ne? Vallahi yapacağını yaptı. Yapacağını yaptı. Daha gitsin.
Teşekkür ederiz. Ver mesajı.
Arkadaşlar Fenerbahçe her zaman ağlayacaktır. Kerem Aktürkoğlu da
Saadettin Saran istifa! İstifa Saadettin Saran.
Neden?
Abi başarısızlar. Yine başarı olmayacak.
Yeni geldi adam.
Başarı olmayacak. Yine delirecekler, yine istifa edecekler.
İlk sen ver sonra abi kardeşim.
Abi bugün burada stadı doldurmalıydık, doldurmadık. Neyse ama bir şey demiyorum. E, maç karşısında daha iyi çıkabilirdik. Liverpool için de Okan daha iyi şeyler yap lütfen, yani böyle olmuyor.
Teşekkür ederiz. Ver.
Adamlar bizden daha fazla top oynadı. Sané'yi biz doksan dakika izlemek zorunda değiliz. Yunus Akgün maçın adamı, adamı yetmişinci dakikada çıkarıyor. Biz Sané'yi izlemek zorunda değiliz Okan.
Teşekkür ederim. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle üç sıfır öndeyken niye beşliğe geçtiğimizi hala anlamış değilim. Okan'a buradan sesleniyorum. Beşlinin hiçbir manası yoktu. Bir daha olmasın lütfen, rica ediyorum.
Ne olur Liverpool maçı?
Allah büyük.
Teşekkür ederiz. Doğru. Gel. Neler düşünüyoruz?
Maç hakkında mı?
Aynen.
Vallahi ben Ali Koç gittiği için üzgünüm.
Neden?
Seviyorduk. Bize çalışıyordu. Ama bakalım yeni başkan da iyi olur herhalde. Galatasaray'a yarar yani. Maç hakkında da
Saran Başkan Galatasaray şampiyon.
Bravo.
Bravo.
Onun formasını da giyineceğiz yakında, az kaldı az.
Ben buradan Okan Buruk'a birkaç şey söylemek istiyorum. Ya lütfen artık Berkan, Kaan bunları görmeyelim ya. üç sıfır öndeyiz. Anadolu takımına dönüyoruz yetmiş beşten sonra. İğrenç bir fizik. Yapmayalım. Icardi kendini topla biraz artık.
Antrenman görmüyor takım resmen.
Icardi kendini topla biraz artık. Yapma bunu kendine. Osimhen arkadan kötü geliyor. Buradan Liverpool maçı için de inşallah sonumuz iyi olur.
Teşekkür ederiz.
Ben Kırgızistan'dan geldim. Galatasaray'ın altyapısında okuyorum. Bu maç bu maç iyi oldu bence. Yunus Yunus maçın oyuncusu oldu. Çok sevindim Yunus'la. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Tamam.
Abi hoş geldin.
Hoş Valla üç bir galibiyet sağladık ama maalesef oyun gitgide geriye gidiyor.
Neler düşünüyorsun?
Geçen seneki organizasyon hiç yok. Uzun top, uzun top, uzun top. Hani Barış olmasa galibiyet alamayacağız. Zaten Icardi Allah'a emanet. Ya da hala sevdiğimiz Icardi yok. Hani bu futbol ne olacak bilmiyorum. Salı günü e, Liverpool maçına geleceğiz ama açıkçası endişeliyim. İnşallah fark yemeyiz. Hani hayırlısı olsun.
Buradan son kez Fenerli arkadaşlarım e, Muhtaç Doğan'la Muhtaç İlhan'a sevgilerimi sunuyorum. Siz ancak arkadan bakarsınız.
Teşekkür ederiz abi. Ver mesajı.
Abi biz nereden baksam ben dört senedir burada stada maça geliyorum. Sadece bir sene boyunca on üçüncü olduk, orada kötüydük. Eyvallah, tribüne hak veriyoruz. Ama Galatasaray bu olamaz. İyiyken de tribünleri dolduracaksın, kötüyken de. Böyle olmayacak abi. Galatasaray tribünü böyle olamaz. Okan Buruk izlemek istemiyorum.
Ali, Ali Koç'a veda mesajı var mı?
İstemiyorum abi. Ali Koç'a veda mesajı olmaz mı? Gitme! Sana muhtaçlar! Cebinde para!
Maçı aldık ama oynayışımı bence sergileyemedik Galatasaray. Tar- taraftarlar çok boş. Normalde derbi maçına gelirsin. elli altı bin kişi sahayı doldurursun. Bu da Konya maçı yani. Fener puan kaybetmiş. Puan alırsan şampiyonluğa geleceksin. Stadı doldurmuyorsun yani. Barış, Barış sen de
Teşekkür ederiz. Ver son mesajını.
Helal olsun dostum benim.
Barış sen de
Ver son mesajını.
son maçlarda kötü oynuyorsun. Kötü oynuyorsun. Gönlümüzü almaya çalışıyorsun ama alamıyorsun yani. Oyna biraz.
Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Ver hadi.
Bu galibiyet bir başarı değil. Açıkçası biz Liverpool'dan korkuyoruz. Okan Hoca, vallahi olmaz yani böyle. Abicim Avrupa'da bir değişiklik yapman lazım. Konya'da böyle oynarsan biz ne yapacağız vallahi bilmiyoruz. Haksız mıyım arkadaşlar?
Abi, abi ben de
Ver abi mesajı.
Bir şeyler ters gidiyorsa, takımda değişiklik yapılıyorsa da yönetimi değiştireceksiniz. Okan Buruk'un acilen değişmesi lazım. Daha tecrübeli, daha iyi bir teknik direktör gelmesi lazım. Teşekkürler.
Biz teşekkür